Olan var, olmayan var, kıskanırlar. Bunun dışında da abi hoş durmuyor. Tamam öpüşün, koklaşın, sevgilisiniz, seviyorsunuz anladım. Ama bunu yiyişmeyle karıştıranlar var. Bak güzelim, o adam sana değer verseydi sen öyle kafe köşelerinde insanlara karşı kötü göstermez. Dışarıdan bakıp arzulayanlar var.
Benim en sevmediğim kesim ya. on dört on beş yaşında ol. Gidecek bir evin olmasın eyvallah. Ama artık sinemalarda, kafelerde yirmi yedi yirmi sekiz yaşındaki kesim bulundukları bölgeyi bir yiyişme parkına çeviriyorlar. Dört duvar arasında ne yapıyorsan yap ama pisliğini benim gözüme sokma.
Ya birbirlerine çok aşıklar ya da yiyişecek başka bir yer bulamadılar.
Yani öpüşebilirsiniz de e, ben bunu iki bin dokuz iki bin on yıllarında yapıyordum arkadaşlar. Yıl iki bin on altı, yani böyle bir terbiyesizlik olamaz. Kafelerde insani şekilde oturalım lütfen. Kesinlikle kıskandığımdan değil. Yoksa ben de öpüşmeyi seviyorum. Ama öpüşmek bile benim için özel.
Ya kendinizi çok germeyin arkadaşlar. İsteyen istediği yerde öpüşebilir yani. Yolda da öpüşür, kafede de öpüşür, çayırda çimende de öpüşür. Rahatsız oluyorsan bakmazsın, gözünü kaparsın ya da yolunu değiştirirsin. Yani en namuslu benim triplerine falan girmeyin. İnsanın namusu kalbindedir, beynindedir, burada değil.
Eskiden edep vardı, haya vardı. İnsan sevdiğinin elini tutmaya bile kıyamazdı. Namahrem diye bir şey vardı. Evlenmeden önce hiçbir temasta bulunmuyorlardı. Şimdi öyle değil. Her köşe başında öpüşen bir çift, toplum içinde rahat hareket edebilen insanlar, ahlaksız bir nesil olduk.
Ya arkadaşım, parklarda, bahçelerde yiyiştiniz, öpüştünüz. Tamam, buna eyvallah. Sinemalarda yiyiştiniz, öpüştünüz, buna da eyvallah. Buralarda çoğu insan görmüyor zaten. Hani nadir. Ama kafede öpüşmek, yiyişmek nedir lan? Hani bir şeylerin bokunu çıkarmamak lazım. Yapmayın.
Şimdi otobüste en arkadayım. Yanımda iki tane sevgili. Bir de tam bir teyze var karşımızda. Bu iki sevgili başlamadı mı öpüşmeye? Yaşları da on beş on altı. Bu teyze ta karşıdan koşa koşa gelip ikisini de dövdü. Çok komikti. Yani sonra kızı alıp çıktım da kafede öpüşün daha iyi ama belediyede öpüşmeyin. Rica ediyorum.
Ben şahsen katılmıyorum. Çok ayıp bir şey. İnsanlar öpüşmemeli, kavga etmeli. Birbirlerine vurmalılar. Neden diyecek olursanız da. Yani İslam ülkesiyiz. Anlatabiliyor muyum? Hoş şeyler değil.
Ya tamam, istediğiniz her yerde öpüşün falan ama <laughs> bizde toplum ahlakı diye bir şey var. Yani ayıplanma, tüh edilme falan filan tarzda bu çeşitlendirilebiliyor. Ee, hem yanınızdaki insanı hem de siz kendinizi küçük düşürmemek adına bence toplumun içinde öpüşmeyin. Ya da öpüşün boş.
Vallahi kafede öpüşmesinler. Nerede isterlerse orada öpüşsünler kardeşim. Ama kafede değil. Git sinemaya, git en arka koltuğa yer ayır. İstediğini yap orada. Allah Allah, gözümüzün önünde şey yapıyorsun gerizekalı. Aa, ben demiştim size, insanlar artık yolun ortasında. <laughs>
Öpüşecek, yiyişecek başka bir yer mi bulamadın? Parklar, bahçeler, sinemalar, hele hele sahiller. Git oralarda yiyiş, sana yiyişme diyen mi var? Belki kardeşimle, belki ailemle, belki kız arkadaşımla kafeye oturmaya geliyorum. Seni izlemek zorunda mıyım ben?
Kafelerde öpüşen çiftlere selamlar ilk önce.
Niye bunu kafede yapıyorsunuz? Kıskanalım diye. Kıskanıyoruz evet. Bu yüzden yapmayın. Çok tatlı. Ama yapmayın. Çok kıskanıyoruz ya.
Gençlerimiz kafelerde mucuk mucuk öpüşüyorlar. Beni başkan yaparsanız hepinize bir adet... Anam bir şey bulamadım. Şimdi ne söylesem sıçtık. Hmm, bir adet öpüşen çift izleme benden. <laughs>
Sevgili küçük orospular. Arkadaşım kafede öpüşmeye öyle bir şey gibi lanse etmişsiniz ki. Sanırsın kafede millet sikişiyor amına koyayım. Niye evde öpüşmüyor? Niye sinemada öpüşmüyor? Lan öpücük alt tarafı. Bunun hayasızlıkla, namussuzlukla, ne bileyim iğrençlikle alakası var mı?
Ya ben bu tipleri anlayamıyorum. Eğer ki anlık kısa bir öpücük, hani mesut olsunlar diye hiç bozuntuya vermem, sesimi çıkarmam. Ama olayı Fransız'a bağlar da dakikalarca ön sevişme modunda öpüşürlerse o zaman bağırırım. Arkadaşım neyi bekliyorsunuz? Bu kadar uzun ön sevişme mi olur? Yatak gelmez, hadi başlayın.
Ya şunlara bir üç beş kuruş verin de otele gitsinler be.
İşte bu insanın genelde ev sorunu oluyor. Ev bulamıyorlar. Doğal olarak kafede de öpüşebiliyorlar. Kendilerine hakim olamıyorlar. Ama bence çirkin bir görüntü oluyor. Yapmayın.
Bak bunu gerçekten anlayamıyorum. Siz böyle boklar yiyorsunuz, kafelerde öpüşüp yiyişiyorsunuz. Sonra yaşlılar bize diyor ki, şimdiki gençler de pek yaramaz. Bizim zamanımızda böyle mi diyorlar? Genelleme yapıyorlar abi, benim sinirime gidiyor yani. Aradaki istisnayı hiçe sayıyorlar. Yapmayın abi, yapmayın. Ayıp.
Ay ne kadar anlayışsızsınız. Bu çocuklar ne yapsın? He, sorarım. <laughs> Ev yoksa ne kadar saygısızsınız. Aşka hiç saygınız yok gerçekten, kınıyorum sizi.
Arkadaş medeniyet diye diye, özgürlük diye diye ne edep bıraktınız millette ne de haya. Bu nedir ya? Git ne yaşıyorsan dört duvar arasında yaşa. Kimse seni izlemek zorunda değil.
Şimdi ayıp mayıp deyip de şey yapmak istemiyorum tabii ama ben orada oturmuşum yalnız başıma, karşımda da kimse yok zaten, iki kişilik masada tek başıma oturuyorum. Sağıma bakıyorum böyle. Sağ burası. Bakıyorum böyle, soluma bakıyorum, sevgili vıcık vıcık şeyler yapıyorsun. Sonra ben düşünüyorum niye ben
Pardon, bir şey soracağım. Kafe içinde çadır kurmak serbest mi? Yani yan tarafta bildiğin kamp yapıyorlar. Hoş değil yani, ben bunu görmek istemiyorum. Ha olmadı benim hesabıma benden bir tane yatak yollayın yan tarafa. Ha yok, ben gözlerimi aldırmayı düşünüyorum zaten. Sıkıntı yok, devam edebilirsiniz.
Barda çalışırken çok izleyip dalga geçiyorduk ya. Bak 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 Süleyman abi nasıl da yiyor. Emicik emicik götürüyor vallahi ha. <laughs> Ev bulamıyorlar ella. Sen öğrenci evini versene. Gerizekalı.
Rezil. Bu kesinlikle aşk ya da sevgi değil. Aşık olduğun bir insanla özelini ulu orta yaşayamazsın ki. Her şeyin bir adabı var, her seferinde söylerim. Aşkı da sevgiyi de muhteşem duyguları da bu kadar aşağılık hale getirmeyin. Özel olan özel kalmalı.
Oha ya, ne kadar terbiyesizler. Şunlara bak. Iy.
Kanka ya çok tatlı değiller mi?
Olan var, olmayan var.
Bazı şeyler zamanında namahremdi. Ayıp vardı, utanmak vardı. Ne ara bu kadar mezhebi geniş bir millet olduk? Dışarıdan bir gözle bakıldığında yaratılan intiba. İki basit insan. Git aşkını gizli yerlerde yaşa da nazar değmesin bari. Utanç verici cahillik.
Çok pis izlerim. Ya sen kafedesin, ne yapıyorsun? Allah belanı verecek senin.
Ne kadar karşı olmasam da bu işi çok çok fazla abartanlara hemen evimin anahtarını uzatıyorum. Gidin diyorum, ben gelmeyeceğim. Ha, eğer eviniz var, kafede bir fantezi ise ona bir şey diyemem.
Abi bak size saçma gelecek biliyorum ama ben sokak aralarında öpüşmeyi normal bulup bunu yanlış bulan biriyim. Birbirinizi beklediğiniz köşe başlarında romantik bir an olabilir. Ama ne bileyim kafe ortamında. <laughs> Ya bana saçma geliyor. Evet, dengesiz bir insan.
Yurt dışında, Avrupa'da bunu yalnızca kafelerde falan değil. Yolda, sokakta, aklınıza gelebilecek her türlü yerde yapıyorlar. Ülkemizde bu kötü algılanabiliyor. Ama Avrupa'da bunlar serbest. Kötü duruyor ama evet kötü duruyor. Ama o çiftin özgür iradesi, bir şey diyemezsin.
Onları hiç samimi bulmuyorum. Gerçekten iğrençler. Neden böyle insanlar birbirlerine tükürüklerini karıştırsın ki? Öpüşecek birim olmadığı öp öpüşecek birim olmadığı için söylemiyorum bunları tatlım.
Tamam, ikiniz de sevgi pıtırcığısınız. İkiniz de bir araya geldiniz mi yiyişmeden duramayacaksınız. Tamam sevişin ama niye topluma açık alanlarda? Niye toplumun gözüne sokarak yapıyorsunuz bunu? elli liraya günübirlik evler var. Sessiz sakin parklar var. Gidin oralarda yapın abi. Niye kafe? Niye?
Ya eskiden böyle miydik be? El ele tutuşmaya utanırdık. Şimdi ne hale getirdiler ilişkileri, aşkları. Çok ucuza gidiyorsunuz kızlar. Yapmayın lütfen. Ya beyler kendini ispatlamak için bunu yapıyorken sizin amacınız ne peki?
Tamam, özgür bir ülkede yaşıyoruz ama her şeyin belli bir yeri, belli bir zamanı var. Ben de isterim kafede öpüşmek. Ama birileri o anda öpüşürken benim ailem orada kafede olabilir. Veya ben orada öpüşürken sizin aileniz orada olabilir. Bunun farkında olun.
Biz bugün arkadaşlarla bir kafede kahvaltı yapıyorduk. Sonra ben e, işte arka tarafa bir çift geldiler ve kız bana baka baka, yani gözü bende dudakları oğlanda. Yani ben hayatımda böyle bir şey görmedim ya.
Tövbe yarabbim tövbe. İnşallah ağzına kusar senin.
Pek yakışık <clears throat> olmayan, kimileri için rahatsız edici bir durum belki de. Abi ben şeye hastayım. Karşılıklı oturup böyle el ele tutuşan, ellerini hiç bırakmayanlar var ya. Onlara hastayım ya. Bir bırak amına koyayım, bir bırak, bırak. Almayacağız kızını, tamam.
Hayır yani her şeye karıştınız. Bir bu kaldı değil mi? Ya istediklerini yapsınlar, boş verin. Yargılamaktan vazgeçin artık insanları. Herkes kendinden sorumlu ya. Yeter yani, kendinize bir bakın ilk önce. Tamam bunu yapmıyor olabilirsiniz ama başkalarının yapmadığı şeyleri siz de yapıyorsunuz. Karışmayın.
Mide bulandırıcı.
Ailemle yaşıyorum, kızı atacak yer yok itemi. Bence.
Kanka şunları görüyor musun? Ay yedi resmen kızı yedi ya. Ay böyle bir şey olamaz. Allah esirgesin yani. Biç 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 bu ne böyle be? Kıskanmak mı? Tabii ki de kıskanmıyorum. Saçmalama istersen. Gerizekalı ne kıskan?
Sorsan sana ne derler değil mi? Değil işte. Toplumu bozan bunun gibi orospu çocukları. Hani analarının suçu yok. Onların karakteri orospu çocuğu. Erkek adam, delikanlı kız tutar milletin içinde yiyişir mi lan? Yazıklar
Yani Türkiye gibi bir ülkede bu ne kadar doğru gerçekten bilemem. Ama eğer benim gibi İsviçre'de yaşıyor olsaydınız hangi kafeye girerseniz girin bu durumla karşı karşıya geleceksinizdir. Burada kimse kimseye kar- herkes öz.
Ya ben hiç unutmuyorum, sekizinci sınıfta falandım. Bir kafeden girdikçe böyle ailemle falan gördüğüm manzara çok garipti. Çok iğrenç.
İğrençsiniz ve bu fiziksel değil.
İğrenç göründüğünüzü biri size söylemiş miydi?
E, tabii ki de kendiniz bilirsiniz ama bence şunu yapın. Böyle etrafınıza bir bakın, süzün etrafınızı. O masum, yalnız, kimsesiz insanları görüp de yakışıyor mu? Öpüşmeyin.
Kanka yani biliyorsun bizde öyle şey olmaz. Da ne oluyor lan orada? Çocukla kız yalayıp yuttu birbirini lan. Kanka kötü oldum, ben bir tuvalete gidip geliyorum.
Abi sinemada falan yiyişirsin, öpüşürsün, okey de. Kafe köşelerinde birbirini ellemek, yiyişmek nedir? Ne iğrenç bir düşünce şekli, bu ne iğrenç bir davranış şekli. Yapmayın. Don't.
Bana doğru gelmiyor ya. İnsanların içinde. Sonuçta sizin bir özeliniz var ve bunu göstermek zorunda değilsiniz. Kimse görmek zorunda değil.
Son zamanlarda gayet yayılmış olan bir şey bu. Yani insanlar öpüşüyor. E Sen, sen sadece dudaklarına bakıyorsun böyle, aa nasıl öpüşüyor diye. Halbuki ele hiç dikkat etmiyorsun. El o ara kaybolmuş. Yani olayı bayağı abartmışlar yani.
Bu akşam bir tane bile görürsem boğazlayacağım muhtemelen. Paranız yoksa yapmayın ya. Fakirler ölsün. Bıı.
Ya ama aşıksın olabilir, seviyorsun olabilir ama gidip bunu illa milletin gözüne sokmana gerek yok. Hani burada sevgilim yok triplerine girmiyorum ama gerçekten hoş durmuyor. Tabii insanların sana bakmazsan rahatsız olmuyorsan senin vicdanın ama yapmayın.
O kişi benim moruk. Evet ben yapıyorum. Ne kafesi amına koyayım? Sadece kafayla mı kalıyor? Sokakta bile öpüyorum amına koyayım. Hadi çıkıp bir şey desene. Gelip kalk kardeşim başka yere git desene. Hadi. Anca yarak kürek bakarsın. Sen sapsın moruk. Benim sana yapabileceğim bir şey yok.
Aslında ben buna karşı değilim. Ama bunun da bir derecesi var gibi söyleyeyim. Şimdi hafiften bir öpüşüyorsun. Dudak dudağa da az bir şey. Anlarım tamam. Aşk yaşıyorsunuz derim.
Ama adam onu vakumluyor ya. Çakayım.
Yalap şalap.
Resmen saygıya uzadı. <laughs>
Ya bırakın insanlar sevsin ya. Ne şekilde istiyorlarsa sevişsinler. En azından ortada bir duygu var. Yani niye takılıyorsunuz ki böyle şeylere, çok gülüyorum ya.
Görgü kurallarını hatırlamalarını rica ediyorum. İnsanların göz zevkini bozmamanızı.
Sana ne? İster öpüşür, ister yiyişir. İsterse istediği yerde her şeyi yapar. Bu seni ilgilendirmez. Sen anca oradan lak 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 konuş. Abi bir rahat bırakın ya. Bir insanları rahat bırakın.
Hayır canım, olan var olmayan var. Ne böyle gözümüze gözümüze sokma çabası ya. İnsan birazcık dikkat eder. Olan var olmayan var. Hayır, bizi düşünmüyorsan kendini düşün bari, nazar değecek şey olacak sonra. Onlara sonsuz. İnşallah küçük dilinizi yutarsınız.
Bir gün arkadaşla çok acıktık, oturduk bir yere, iştahla yemeklerimizi söyledik. Bir tane kapalı ve hangi orman ayısı bilmiyorum. Yapmadıkları şey kalmadı. Arkamı dönüyor, camdan yansıyoruz. Yemek yiyemedim lan. Abartmayın. Abartmayın.
Peki bu olayı fotoğraflayan kankalarım ve ben, siz böyle bir şey yaparsanız biz de dedikodusunu yaparız. Teşekkürler.
Abi ben bu insanları hiç anlamıyorum ya. Herkesin içinde öpüşüyorsun. Eyvallah tamam öpüş seviyorsundur öpüyorsundur abi de yani bunun herkesin içinde yani gözüne soka soka yapmak yanlış yani. Millet yanlış anlıyor, ondan sonra böyle ön yargılar çıkıyor işte. Yapmayın böyle şeyler.
Ya bence hiç hoş bir şey değil. Çünkü zaten bence e, ya sevdiğin insanı bence toplum için öpemezsin ya. Öpmeye utanman lazım hani milletin içinde. Bilemiyorum yani, eviniz mi yok?
Mümkündür. Olabilir. Olur. Olur. Uygundur.
Ben o kafede bir çaya on lira verirsem bütün haklarımı sınırlarına kadar kullanırım.
Biraz yaşlı teyzeler gibi olacağım ama Allah bilacağınızı versin. Evinizde mi yok sizin? Tövbe tövbe. Bizim zamanımızda böyle miydi? Yani şeyler gençler. Ne gerek? Alın bizim evin anahtarını vereyim bari be.
Abi minik bir şekilde öp yani, kendini çek ama kimisi öyle bir abartıyor. Öyle bir abartıyor. Eh be diyorsun yani. Yedin be şerefsiz. Yedin yani. Ne gerek var? Etiket bence ya. Ne bileyim, sevmiyorum ben o tarz şeyleri.
Hani özgürlükten bahsediyorsunuz ya, özgür olmak, özgür olmak. Bu özgürlük değil. Ahlak kuralları dışına çıktığınız hiçbir yerde özgür değilsinizdir. Bu tamamen ahlaksızlık, başka bir şey değil.
Kafelerde öpüşenlere ayarım. Bunu bir kere söyleyeyim. Neden? E benim yok, senin var. Sen orada öpüşüyorsun, ben seni seyrediyorum. Sonra benim de canım çekiyor. Sonra ben de yapmak istiyorum. Ondan sonra gidip de duvarı mı öpeyim ben? Nereye öpeyim kardeşim?
Hey, bu insan mısınız lan siz? Ya bana bir açık ayıp denen bir şey var.
Ya sokakta öpüşenleri anladık. Da amına koyduklarım. Kafedeki insanlar ne bekliyorsunuz? Ya adamlar sevişmeyi sadece yatakta mı yapacaklar ya? Ya insanlar da sikiyor size ne? Sizde yok diye niye kıskanıyorsunuz? Çalışın sizin de olsun.
Bu çift Paris'te bir çift olsa hepiniz beğenirdiniz. Ama bunlar Yozgatlı. Belki Karabük, belki Samsun, belki Artvin, belki İstanbullular, Bursa. Yani sa na ne? Ayrıca niye bakıyorsun? Şu moddan çıkın artık. Çık!
Yani ben daha kafede öyle yiyişen öpüşen bilmem ne falan görmedim ama görürsem böyle dikkatlice bakarım. Böyle. Gözümü ayırmam. Hala rahatsız olmuyorlarsa annemin yaptığını yaparım derim. Hiç utanma.
Hayır bir de olan var olmayan var diyorlar. Anlamıyorum ya. Sevgili yapıyorsun. Bir ay onunla takılıyorsun. Bir ay boyunca onunla öpüşüyorsun. Bir ay sonra onunla ayrılıyorsun. Başka birinin sevgili yapıyorsun. Bir ay onunla öpüşüyorsun. Ondan sonra bir ay başka biriyle. Bu şekilde devam ediyor. Lan dudağın kerane olmuş lan senin. Öpen öpene. Geri
Şşt, lan bak bakayım buraya. Ne yapıyorsunuz lan siz yarım saat? Öpüşüp öpüşüp duruyorsunuz. Bütün millet önünde yiyişiyorsunuz lan. Gidin evinizde ne yapacaksanız yapın. Puh, Allah sizin belanızı vermesin.
Kafelerde öpüşen çiftler. Çiftler. Bunlar yarın bir gün evlendiği zaman çocuğu yapmaya da buraya gelebilirler. Nasıl olsa edep yok.
Yani herkesin hayatında yavşağın kusuruna bak. Herkesin hayatına kimse karışamaz aslında. Buna hiçbir şekilde müdahale etme hakkımız yok. Ancak olan var olmayan var yani. Can bu çekiyor, biz de erkeğiz en nihayetinde.
Pardon ama siz yanlış anlamışsınız. Bizim anlatmaya çalıştığımız ahlaki seviye bu değil. Ha, abartanlar illaki var ama bunu gidin pisliğinizi evde yapın olarak yorumlamak gerici zihniyetten başka bir şey değildir. Genciz biz, bu kadar geri kafalı olmayın. Ayrıca sevgi paylaştıkça çoğalır. Bunlara da gülüp geçmesini öğrenin.
Kızlar kafelerde öpüşen çiftler.
Kafede öpüşen çift görünce ben diyorum ki ay ne kadar iticiler, ne kadar iticiler. Gözümüze soksaydın. Çok aşıksın tamam anladık, olan var olmayan var yani.
Çok zor koşullar altında çekeceğim postu. Ama biz neler gördük yani, neler neler. Oo, öpüşmek nedir? Nedir yani, adam elleşiyor orada gezmiş. El insan arkadaş bile evinde yap, ne yapacaksa ben görmek zorunda mıyım ya?
Hazal, kafelerde öpüşen sevgililere ne diyorsun?
En iyisini yapıyor.
Cıvıklıktan, terbiyesizlikten başka bir şey değil. O değil bize dayanıyor abi. Biz kovuluyoruz ya. Ne bileyim üzülüyorum.
Gidin evinizde falan öpüşün. Neden milletin gözüne? Yani neden yapıyorsunuz? Konuşamadım şu an ama. Hepinizden tiksiniyorum. Özellikle bu sesimle deliririm valla. Kafalarınızı birbirinize tokuşturun. Öpüşmeyin gözümün önünde.
Bakın zaten ben hani öpüşmeye ya da sevgili olmaya, hatta ne bileyim hiçbir şeye karşı değilim. Ama şöyle bir şey de var. Hani insanların önünde yapma. Çok istiyorsan, çok seviyorsan git ne bileyim köşede bir yerde yap. Herkese gösterme yani. Bir kere itici duruyor zaten.
Kafesini geçtim, ayda yılda kütüphaneye ders çalışmaya geliyoruz. Burada bile rahat yok ya. Biri onu mıncıklıyor, biri bunu mıncıklıyor. Kütüphanenin her köşesinde öpüşüyorsunuz ya, yeter. Alın amına koyayım, gidiyorum, sevişin şimdi.
Ya sarılırsın falan da yiyişmek yani hiç mi sevgiliniz olmadı abi, hiç mi görmediniz? Niye kafede? Niye yani? Niye ortamda? Niye gözümüze gözümüzde? Gözümüze gözümüze sokuyorsunuz? Anlamıyorum.
Ben onu şeye bağlıyorum. Ya bir anlık o anki enerjiye bağlıyorum. Ortam mekan fark etmez. Öpüşecekleri geliyor herhalde. Onuştandır.
Rahatsız oluyorum, sırf rahatsız olsunlar diye gözüne far tutulmuş eşek gibi bakıyorum onlara. Tabii tık yok. Hatta bazen yanlarına gidip parasını vereyim, gidin ev kiralayın, ne bokuyorsanız orada yiyin diyesim geliyor. Çünkü öpüşmüyorlar, birbirlerini yiyorlar resmen. Hatta bir keresinde kız oğlanın ağzına kafasını sokuyordu resmen. Tiskindim.
Bundan iki yıl önce falan geldi başıma. Abi kafede çalışıyordu böyle. İki tane böyle liseli ergen geliyorlardı böyle balkon. Balkonda böyle iyi iş oldu. Bir gün patron çocuğa bir daldı amına. O gün bugündür gelmiyorlar.
Tamam öpüşün eyvallah ama nasıl öpüşün biliyor musunuz? Yani insan gibi öpüşün lütfen. Böyle şap şap bu nedir ya? Nedir bu? İbrahim Tatlıses'in bir filmi var Hülya Avşar'la böyle vakumluyordu falan. Aynen öyle öpüşüyorlar ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz.
Zaten karşındaki değerli, değerli bir insansa böyle bir anın basit bir yerde olmaması gerekir diye düşünüyorum.
Arkadaşlar tabii ki öpüşebilirsiniz. Yani hiçbirimiz bunu yadırgamıyoruz ama bunu gidip de kafelerde, işte kalabalık ortamlarda yapmanız çok saçma değil mi ya? Ben açıkçası pek pozitif bakmıyorum bu olaylara. Bilmiyorum diğer insanların düşüncelerini ama ben böyle düşünüyorum.
Parkları, bankları, köşe başlarını, sessiz ıssız yerleri anladık da. Abi kafede öpüşmek nedir ya? Ya tamam bu senin hayatın, kimse bir şey diyemez, karışamaz ama iğrenç görünüyorsunuz. Başta insanların bakış açısı değişiyor. Türk milletiyiz biz.
Ay ben daha geçen gün gördüm. Bu kadar itici insan olmaz ya. Siz burayı Amerika falan mı zannediyorsunuz? Ne bu rahatlık? Yani çevre var burada. Birazcık hani etrafınıza baksanız böyle pis pis şeyler yapmazsınız. Çoluk çocuk var.
Yani açıkçası bu bana hiç hoş gelmiyor. Çünkü tamam sevgilisiniz eyvallah, öpüşün koklaşın da bu kafe köşelerinde nedir ya? Zaten o birbirinize verdiğiniz değeri gösteriyor el alemin içinde falan. Ayıp yani.
Ya bırakın istedikleri yerde öpüşsünler. Ya sadece bunu böyle çok abartmasınlar, böyle yiyişmesinler. Cidden iğrençliğe kaçıyor biraz. Ama insanları yargılamayı bırakın artık, öpüşen öpüşsün ya.
Bu şey öpüşmenin bile ne kadar küçüldüğünü ve değerinin azaldığını gösteriyor bize. Yani ne olursa olsun sevdiğin insanla yaptığın bir şey ve bir özelliği olmalı. Herkesin içinde yapılmamalı. O yüzden hiç kabul etmiyorum ben bunu.
Kafe sahibini düşünsene. <laughs> Abim gel içeri. Gel, iki katlı terasımız var. Gel. Kişiye çifte özel peçetemiz var. <laughs> Kafede locamız var. V I P sevişme yeri. Şu an kadar en konforlu kafe sevişmenizi yaşamak ister misiniz? Geçen çocuk yaptılar burada. Vallahi.